Gençlik Rüzgarı'nda protez uzmanı diş hekimi Melih Şengül'le birlikteyiz. Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugünkü konumuz nedir?
Bugün çiğnemekten bahsedelim mi mesela?
Edelim tabii. Yani
Nedir yani, ne ifade ediyor çiğnemek?
çiğnemeden hiçbir şey yutamıyoruz. Hayatımızda aslında gün içinde en çok kullandığımız, değil mi? Dişlerimizde en çok yaptığımız şeylerden bir tanesi.
Evet, yani ağzımız bedenimizin giriş noktası.
Aklıma bir anda şey geldi.
Peki na- nasıl çiğniyoruz?
Nasıl çiğniyorum?
Evet.
Hmm.
Nedir?
Şimdi benim bebekleri böyle çiğnemeye, yemek yesin diye çiğneme yaparken önce at gösteriyorum. Bak diyorum, at nasıl çiğniyor? Yemek yesinler diye <laughs> inşallah demek için aklıma o geldi bir anda çiğneme görüntüsü de. Kendi kendime gülmeye başlıyorum.
Evet, hayvanlar mesela nasıl çiğniyor? Yani, fa- yani her canlının çiğneme alışkanlığı farklı.
Mesela at. Farklı değil mi? Yani direkt
Neyle alakalı mesela? Temelde biz onu ikiye ayırıyoruz. Yatay çiğneme, biraz o
şöyle bir yuvarlayarak.
otçul beslenen hayvanlarda gördüğümüz gibi ke- keçiler, lamalar e, gibi gibi böyle yatay yatay yan yan.
Geviş getirme gibi mi diyoruz? Heh. Yatay çiğneme.
Şimdi bu yatay çiğneme paterni, bir de dikey çiğnemeler var. O da daha çok kedigiller, işte etçiller. Ee, onun dışında tabii böyle su aygırı gibi bir e, ya da yine otçul beslenen panda gibi, bunlar da mesela dikey çiğneme alışkanlığına sahip.
İnsan nasıl çiğniyor şöyle bak.
Ya insan nasıl çiğniyor? Evet, gerçekten çok e, karmaşık bir yapı bu.
Ay ben sabaha kadar çiğnermişim. Hala çözemedim olayı.
Bu konuda çok konuşmuyoruz. Aslında bizim mesleğimizin amacı da tam olarak temelde fonksiyonel açıdan işte bu fonksiyonu sağlamak. Yani sağlıklı bir çiğneme etkinliği olması demek. Yani beslenmenin baş, başı bu. Sağlığın da ve yaşam konforunun da kalitesi, yaşam kalitesinde en önemli unsurlarından biri. Ünlü filozof Immanuel Kant'ın bir lafı var. Ee, varoluş nedenini yerine getiremeyen bir şey estetik olamaz.
İyi bir çiğneme nasıl olmalı peki? İyi bir çiğneme için önce sağlıklı dişler lazım herhalde.
Sağlıklı dişler lazım. O e, çeneler arası ilişkinin, kasların dengeli bir şekilde, yani böyle tahterevalli gibi bir yerde bir temas var ve o kapanış üstünde mesela diyelim bir şeyi, iki şeyi birleştirdiğin zaman bir birbirine tam uyar ya da böyle uy, uymazsa böyle dengesizlik unsuru meydana gelir. O dengesizlik unsuru bazen dişlerde de oluyor işte.
Hmm.
E, çıkan, ters çıkan bir diş, yirmi yaş dişleri yapıyor bazen bunu. Bazen yanlış yapılan bir dolgu dahi, evet, bir dolgu dahi yapıyor.
Yanlış yapılan bir diş olabilir. Yükseklik olabilir.
E, bu sistem üzerinde bir etki yaratıyor. Kaslar tekrardan o, o tehdit olarak algılıyor tabii onu. Oraya oturmuyor da başka bir şekilde kapanmaya çalışıyor.
E, ve o zaman çiğneme sisteminde bir takım o travmalar meydana geliyor. Mesela aşınmalar meydana geliyor. Aslında nasıl olmalı? Şöyle bakalım. Bizim dişlerimiz ilk sürdüğü anda, yani süt dişlerimizin yerine gelirken ilk çıktığı andaki formlarına baktığımız zaman, şekillerine baktığımız zaman, anatomik yapılarına, o anatomik yapılar böyle sivri ve karşıdaki antagonist dişle, yani karşı dişle bir ilişkisi açısından ve bir kapa, iç içe geçen bir yapısı var. Bir de köpek dişlerimiz var ya, kanin diyoruz onlara.
Hı hı.
O kanin dişleri ve ön kesici dişleri hiç aşınmamış halleriyle bir görev yapıyorlar. O da o kapanış noktasından çıktığı her an bir karşılamayla e, kapanışı veriyor. Yani şöyle, kapatırken sadece tek noktada kapanabiliyor aslında. Yan hareketlerde köpek dişi karşılıyor. Diğer sola hareket ederken soldaki köpek dişleri birbirinin üzerine değiyor.
Hı.
Arka dişlerde hiç temas olmuyor. Öne kaydırırken arkada hiçbir temas olmuyor. Sadece ön dişler karşılıyor. Bir kayma, makaslama hareketi yapıyor. Dolayısıyla eğer bizim eklemlerimiz, kaslarımız, bütün sistem doğru noktada, doğru yerde iken dişler tam bir kapanış veriyorsa, o zaman hep o noktada sonlanan ve o kaninlerin, köpek dişlerinin ve ön dişlerin formu gereği bizi oraya yönlendiren, hep o noktaya kapatan bir dikey çiğneme paterni geliştiriyoruz aslında. Hmm. İdeal olan bu. Böyle olduğu zaman diş gıcırdatma gibi böyle bir takım alışkanlıklar da olmuyor. Ee, ve sistem üzerinde travmalar meydana gelmiyor. Şimdi düşünelim, bunun bozulduğunu düşünelim mesela. E, tam olarak
Bunu nasıl anlıyorsunuz bu arada mesela hani kapanmayı?
olaya ortopedik bakıyoruz. Eklem ve kas yönleriyle, kasların çekiş açıları tarafından bakıyoruz.
Ortopedik bakıyorsunuz.
Yani o çene hiç dişleri unuttuğumuz takdirde sadece eklemin kendi yuvasında, yuvasında böyle dönerek kapandığında nasıl kapanıyor?
Maket gibi böyle açılıp.
İşte o kapanışta eğer bir erken temastan sonra farklı bir yere bir kayma varsa o zaman çiğneme daha geniş bir alana yayılıyor. Zihnimiz buna müsaade etmiyor o çarpmalara. Güvenli bir şekilde çiğnemeye çalışıyor. Bu da dişleri birbirine sürtmesi de anlamına geliyor. Dişler birbirine sürttükçe aşınıyor. Aşındıkça da e, çiğneme artık yatay bir hale geliyor. Aşınan dişler, o köpek dişleri aşınıyor, arka dişler birbirine sürtmeye başlıyor.
Hı.
Dolayısıyla bu yan hareketlerin hepsinde bütün dişler birbirine temas edecek kadar dümdüz olabiliyor. Böyle vakalar görüyoruz. O da yatay çiğneme paterni demek. Ancak bunun tartışılıyor bizim mesleğinde iç, içerisinde bu. Sağlıklı da olabildiği söyleniyor. Ee, ancak işte uzun süre sürdürülebilir bir ağız sağlığı açısından e, ideal değil. Yani Ömür boyu kullanabileceğimiz dişler istiyoruz. Kendi dişlerimizi. Ve bu ömür boyu aşınmaması lazım. Bu aşınmanın fizyolojik ve normal kabul edecek olursak yirmili yaşlarda da aşınabiliyor dişler. Daha sonra otuzlu kırklı yaşlarda dişlerini yaptırmak durumunda kalıyorsun. Yani sistem üzerinde bir dengesizlik yaratıyor bunu da. Buna biz oklüzyon diyoruz, kapanış diyoruz ve önemsiyoruz. Aslında mesleğimizde her şey çiğneme odaklı, insanın çiğneme alışkanlıkları açısından bakarsak o zaman zaten sağlıklı olan ve doğru fonksiyon gören şey zaten iyi gör-, görünür mantığından yola çıkarak biz estetiği de yakalamaya, e, yakalama noktasına geliyoruz. Buna biyoestetik deniyor. Yani biyolojik fonksiyon nedir? Onu yakalamak. Biyolojik estetik nedir? Onu yakalamak. Yani kişinin kendi var olan ideal diş yapısını ona geri vermek aslında amaç.
Hı hı. Aynen.
Sadece istek ve beklentiler üzerinden değil, ona e, ha, ne şekilde kapanırsa dişleri daha sağlıklı bir çiğneme yapabilir ve e, dişlerin boyları ve iskelet sistemi hangi noktada bir araya gelmesi lazım. Yani böyle keyfe keder bir şekilde dişleri tamamen öne almak, daha uzun yapmak.
Sırf estetik duruyor diye falan filan onlar doğru değil yani.
O, evet, fonksiyonelliği bozacak şeylerden uzak durmak lazım. Tabii ki hastalarımızın beklentilerini yere, yerine getirmek e, durumunda kalıyoruz ama işte bunun, burada bir denge lazım.
Yani şöyle bir diş yapıp öyle bir şey olabilir ki mesela ipi koparman gerekiyor.
Sadece estetik bakmamak lazım.
İki diş onu yakalayamıyorsun bazı yapılan dişlerde. O bile yaşanabiliyor biliyorsun.
Ya bütün bunlar dişlerimizin fonksiyonu, görevi. Ee, ip koparmayı önerdiğim bir hasta olmuyor tabii ama
<laughs> Ben ben denedim de o yüzden mesela. Böyle iki di- yakalayamadığın şey oluyor.
<laughs> e,
Yanlış yapılmış toparlanma oluyor. Ama sinir oluyorsun.
e, doğru.
Hani yaka, bir şeyi dişinle mesela kıstırıp yakalamak istiyorsun bazen.
Yani, evet doğru.
Yak
Ya dudağından şöyle bir deri, deri parçası kalan onu, onu ısırmak ister.
mesela almak istiyorsun. O- onu yakalayamıyorsun.
Oluyor, biz bazen bir geçici dişleri yapıyoruz. Hasta bunun şikayetiyle gelebiliyor bize işte.
<laughs> Dudağımdan deri koparamıyorum diye.
Ben dudağımı yiyemiyorum. Yani şu mesela başka bir şey ama hasta tırnağını, tırnağını yiyememeye başlıyor.
<laughs> Bak doğru.
Ben de diyorum ki yeme. <laughs> Hani tırnak yemek iyi bir alışkanlık.
Ama o dişini ölçüyor işte orada. Sen farkındasın. İyi niyetli aslında. Kötü niyet yok orada.
Yok, bundan memnun oluyorlar. Tırn tırnağımı yiyemiyorum. Peki tabii yeme, yeme ne güzel işte.
<laughs> İşte.
O da bir e, artı bir bir şey sonuçta bizim mesleğimizde. Bak tırnağını yiyememesini sağlıyoruz.
Peki şey, <laughs> şey soracağım. Ee, mesela belli bir yaştan sonra e, atıyorum yetmiş küsür yaşında birisi diyelim. Ee, böyle takır tukur kızarmış ekmek yemek istiyor. Kart kut ama neredeyse diş kırılacak. Ben buna denk düştüğüm için soruyorum normal yaşamda. Yani o zararlı bir şey değil mi? Mesela o kadar kızarmış taş gibi bir şey ısırmak da dişe zarar, yapay ya da gerçek diş. Madem çiğneme konuşuyoruz.
Ya şöyle bakın, insanoğlunun tarihi geçmiş ilkel insandan bu yana Beslenme alışkanlıkları çok değişti.
Zarar verir mi dişlere?
E zaten bu tip rahatsızlıkların oluşu artık bu beslenme alışkanlıklarının değişmiş olmasından kaynaklı. Yani özellikle son yüz yılda yani artık çok yumuşak şeyler, hazır gıdalar tükete tükete artık dişlerimizi de gerektiği gibi kullanmıyoruz zaten. Oysa ki bu dişlerin e, bizim insan fizyolojisindeki yeri e, çiğ et yiyecek kadar veya daha e, az pişmiş çiğ, çiğ sebzeyi yiyecek kadar e, fonksiyonel olmalı. E, dolayısıyla her yaşta sağlıklı bir dentisyon, çiğneme sistemi her şeyi yiyebilmeli bence. Bizim amacımız bu. Bir, bir de yani bir yaşlı bireyin, söylediğin, örnek verdiğin yaştaki bir bireyin e, hayattaki en önemli bence zevklerinden birisi yemek yemek olmalı herhalde.
Dişlerimiz sağlam sonuçta. Evet, doğruya doğru.
Ve o onun evet yani bu ben ben hastama o yemek yeme e, fonksiyonunu, onun o, o e, özgüveniyle yemeği istediği gibi yiyebilmesi benim için mesleğimde başarılı bir tedavi yapmanın bence kilidi.
O kıtır kıtır bir şey yemek istiyorsa yiyebilmeli diyorsun, kaliteli bir diş.
Yani bir bir zeytini alıp ağzına atıp o zeytini ağız içerisinde çekirdeğinden ayıklayıp onu yiyebiliyor olmak ne kadar büyük bir keyif bence.
İşte yine umut oldunuz yani.
Yani bunu e, bir protezi olmuş, diş kayıpları yaşamış.
Doğru düzgün yapıldığında bir işlem yapabilmeli.
Yapabiliyor olmalı. Evet, tabii ki, tabii ki de.
Anladım.
E,
Yoksa zarar görür diye ondan korkarak, bundan korkarak, çiğneyemeyerek yaşanmaz.
tabii ki. Ya bir elmayı ısırmak
Dişin üstüne kalmadan önemli. <laughs>
hayır yani elmayı böyle kütür kütür yiyebilmeli bir insan. Bizim de amacımız, hedefimiz oraya ulaşmak olmalı.
Evet. Bak canım elma istedi şimdi öyle deyince. Ağzına sağlık diyoruz ve Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Evet.